Şeker.
Kötü algıladık.
Hasta diyor ki benim şekerim var. Herkesin şekeri var.
Evet.
Herkesin şekerinin bir alt sınırı bir üst sınırı var. Eğer alt sınırı altmışın altına düşerse komaya girersiniz. Hipoglisemi komasına girersiniz ve beyniniz harap olabilir. yüz ellinin üzerine çıkarsa, dört yüze beş yüze çıkarsa şeker komasına girebilirsiniz. Biz insanların şekerini tedavi ederken sıfırlamıyoruz. Onu normal sınırlara çekiyoruz.
Normal sınır nedir şekerde?
Normal sınır çok sıkıştılar.
Bir kalp cerrahı olarak.
Evvelce yüz yirmiye kadar kabul ediyor. Şimdi yüze indi. Üst sınır yüz, alt sınır seksen olmalı. seksen yüz arasında olmalı.
Yüzde seksen arasında olmalı.
Evet. Tedavi ederken sınırlarımız bu. Kolesterol de böyle. Kolesterolü sıfırlamıyoruz. Bazı arkadaşlarımız hep o imajı yaratıyor. Sen kardiyoloğa gittin mi mutlaka sana kolesterol düşürücü ilaç verir. Sen biliyor musun kolesterol ne kadar? Çok önemli. Hormonlarımız, kemik yapımız, hücrelerimizin yenilenmesi, sinir sistemimizin çalışması hepsi kolesterole bağlı. Demin neydi?
Hocam bir şey söyleyeceğim ama gerçekten de kardiyoloğa gidiyoruz ve gerçekten de kolesterol düşürücü ilaç vermiyor mu?
Tuzu sıfırlamıyor.
Veriyor.
Verecek.
Verecek.
Demin neydi?
Tuz.
Tuz en büyük zehir ama dozunda verirse ilaç. Yani tuzsuz hayat yok.
Hmm.
Kolesterolsüz de hayat yok. Ama dozu var. Yani şurada eti görüyorum ben.
Hı hı.
Yarısı yağ.
Ya.
Bir hocamız kalkıp diyor ki pirzolanın yüzde yirmi beşi yağ olmalı. Olmaz. Bunun bir kalori hesabı var. Bir de direkt hayvani yağ. Direkt kolesterolünüzü yükseltiyor. Kolesterolün de bir alt sınırı var, bir üst sınırı var. Alt sınırdan aşağıda olursa kanserojen etkisi var. Üst sınırından yüksekte olursa ciddi damar sertliği yapma etkisi var.
Ay biz bunu nasıl anlayacağız günlük yemek yerken?
Çok kolay, çok kolay, çok kolay.
Nasıl?
Şu eti yerken o yağları yemeyeceğiz. Şu salamı sosu yemeyeceğiz.
Yağını ayıracağız.
Bakın şunun,
Salam, sosis yıllardır zaten. Hele çocuklarımıza bazen veriyoruz ama hani çok az.
şimdi bakın sucuk,
Sucuk, salam, sosis.
bir sucuk aldığınız zaman üzerinde bir yazı görüyorsunuz. İçinde yüzde yüz dana eti vardır diye.
Hı hı.
Siz biliyor musunuz? O bir kilo sucuğun içinde belki yüz gram dana eti var. O yüz gram dana et yüzde, işte o et yüzde yüz dana etiymiş.
Ama yüzde yüz dana eti diyor.
Yani içinde tavuk yok, kanat yok, o yok, bu yok, sakatat yok.
Ha. Yüzde yüz yazdığı zaman
O yüz gram var ya ve bu kanunen de müsait, yani ticaret kanunu buna izin veriyor. Orada yazıyor ki yüzde yüz dana eti vardır. O yüz gram et yüzde yüz dana eti. Geri kalanı soya, nişasta, patates ve ıvır zıvır şeyler.
tadından hiç anlamıyoruz.
Ee, şöyle, bazı kebapçılara girersiniz, köftecilere girersiniz, mis gibi et kokar.
Tabii öyle bir tatlandırıyor. Hmm.
Halbuki yaptığı köftenin yarısı et değil, soya. Artık o kadar bu iş e, çığırdan çıkmış ki et kokusu veren esanslar var. Ocağa o et kokusunu döküyor ve işte mis gibi et kokuyor.
Hmm.
İşte et kokusu bile koyabiliyorlar.
Ya.
Aynısını balda yapıyorlar, aynısını pekmezde yapıyorlar.
Balda da pekmez. Balda nasıl yapıyorlar?
Bal aroması koyuyorlar. Mısır şurubu şerbetini alıyorlar, kaynatıyorlar.
Ha, mısır şurubu şerbetin.
Aynen bal kıvamına işte birazcık e, arı bacağı gibi kirletici şeyler koyuyorlar. Bir de bal esansı koyuyorlar.
Hmm.
İnanamayacağınız kadar mükemmel bir tat oluyor, inanılmaz bir koku oluyor.
Ya şu aklımızı fikrimizi bilsen Türk milleti çok akıllıyız bak, çok zekiyiz. Fakat bunu hayra yorsak ne kadar güzel şeyler bulacağız.
Tar- Tarım Bakanlığı bir çalışma yaptı.
Birçok firmadan e, bal ısmarladı. Yüzde sekseni sahte bal çıktı.
Tabii beş kilo balı yüz liraya satarsanız ve buna inanırsak, bak ta onlara bir kızıyorum, tamam, onları yakaladılar şimdi.
Satarsanız, evet.
Ama ben kendimize de kızıyorum. Ya akıl var, fikir var, yüz liraya sen bu balı nasıl üretirsin bir düşün.
Şeker, şeker satamazsın.
Yanına altın veren falan oldu sonra.
Bir yüzük altın.
Tövbe yarabbim.
<laughs>
Altın veren oldu. Peki Abdullah Bey günaydın efendim. Abdullah Bey.
Buyurun efendim.
Siz buyurun, hoş geldiniz. Günaydın, buyurun.
Hocama benim bir sorum var Zahide Hanım. Ee, benim iki bin sekizde kalp krizi geçirdim.
Hay hay. Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sizden de.
Ee, benim ana damarım e, çıkışta tıkalı.
Bir şey soracağım Abdullah Bey.
Çıkışta tıkalı.
Kalp krizini nerede geçirdiniz?
Buyurun.
Evde miydiniz? İş yerinizde kim vardı yanınızda o sırada?
Yerindeydim. İş yerindeydim. Cuma'ya gün geçirdim. Pazartesi güne kadar geçirdiğim hastaneye gittikten sonra farkına vardım.
Siz cumartesi kalp krizi geçirdiniz, pazartesiye kadar farkına varmadınız. Öyle mi?
Evet ama e, dediler ki bana siz e, kalp krizi geçiriyorsunuz dediler hastaneye gittiğimde. Grip olarak gittim.
Hayır. Siz cumartesi başlayıp pazartesiye kadar kriz mi geçirdiniz?
Evet, doktorlar öyle söylediler. Kriz geçiriyorsun sen dediler.
Oo.
Yani mevcut ağrıyı ciddiye almadınız.
Haseki Hastanesi'nde.
Değil mi? Bir ağrınız vardı ama o ağrıyı ciddiye almadınız. Geçer zannettiniz, öyle mi?
Evet efendim.
Anladım. Peki sorunuzu alalım.
Şimdi bir tane ana damar tıkanmış.
Şimdi benim ana damarım tıkalı hocam.
Tamam. Ne önerdi arkadaşlarımız?
Çıkışta olduğu için ancın oldum, ancın da açılamadı.
Ya stent yaptılar mı arkadaşlarımız?
Yok, stent şöyle yaptılar hocam.
Stentleme yaptılar, çok güzel.
E, stent takmadılar, zarar görür, öbür damarlar zarar görür diye takmadılar.
Yok, takmamışlar.
Stent koymadılar, öyle mi? Peki şu anda şikayetleriniz var mı?
Evet efendim.
Ağrınız var mı?
Bazen bazen oluyor ama şu anda mesela şöyle söyleyeyim, e, doktor kontrolüne gidip gidip geliyorum hocam.
Siz İstanbul'da mısınız?
Evet efendim.
Peki arkadaşlarla bir görüşün.
Bir bakar mısınız? Hah, çok yaşayın.
E, programdan sonra anjiyonuzu alın bana getirin. Bazen tek damar hastalarında bir şey yapmıyoruz. İlaçları da aynı sonucu alabiliyoruz. Stent koymadıklarına göre arkadaşlarımız artık bugün her yere stent koyabiliyorlar. Belki gerekli görmediler. Şikayetleriniz olmaması da zaten iyi olduğunuzu gösteriyor ama en güzeli böyle telefonla tedavi etmeyelim. Anjiyonuzu alıp benim sekreterime getirin. Ben memnuniyetle bakarım.
Hah, harikasınız.
Zahide Hanım'a da mesaj iletirim.
Çok teşekkür ediyorum. Biz de öğreniriz neyiniz var neyiniz yok. Abdullah Bey çok geçmiş olsun efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Size de ben çok teşekkür ediyorum böyle bir program yaptığınız için. Allah razı olsun sizden.
Sağ olunuz. Amin, sizin de öyle. Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi kolesterol tamamlayalım. Kolesterol alacağız demek ki.
Tamamlıyorum.
Demek ki dozunda alacağız.
Kolesterolü nereden alacağız?
Ee, yediğimiz her şeyde kolesterol var. Marul hariç her şeyde kolesterol. Tavuk etinde bile kolesterol var. Ama çok daha az miktarda.
Dozunda, dozunda.
Dozunda.
Peki, şimdi bu ya kalbimizi tamam ama isimlerini söylemeden hah, biliyorsunuz.
Dozunda. İlaçlarını söyleyelim. Kolesterol ilaçlarını. Hayır hayır. Kolesterol ilaçları, Amerikan Kardiyoloji Derneği'nin bir cümlesi var. Diyor ki kolesterol düşürücü ilaçlar bizim vazgeçilmezimizdir.
Bunu tartışmaya hiç kimsenin haddine değil. Amerikan kardiyoloğunun cümlesi bu. Kolesterol, bakın bir hasta diyabetikse, kalp krizi geçirmişse, bypass ameliyatı olmuşsa, stent olmuşsa, kan yağları normal bile olsa bu ilaçlar kullanmak zorunda. Ve ömür boyu.
Hocam, romantik olmanın kalbe bir etkisi var mı?
Tabii ki var. Şimdi romantikseniz endorfininiz yükseliyor.
Ha.
Endorfin iyi bir hormon. Kalbinizi rahatlatıyor, gençletiyor. Aşık olduğunuz zaman mesela feniletilamin denen bir hormonunuz var. Çikolata yediğiniz zaman bir keyif alıyorsunuz ya.
Ha, serotonin?
O fen, feroton, serotonin ve feniletilamindir o.
Serotonin daha da.
Aşık olduğunuz zaman da feniletilamin yükseliyor.
Fenil etilin.
O keyif veren hormon o kalbe iyi geliyor.
Yani ne kadar mutlu ve iyi hissedersek o kadar iyi de.
Evet.